Çok kıymetli kardeşlerim, sevgili gençler, sizler bizim geleceğimiz, umudumuz ve dualarımızsınız. Her türlü ilgi ve desteği hak ediyorsunuz. Menemen Belediyesi olarak göreve geldiğimizde söz verdiğimiz gibi her zaman yanınızda olduk, olmaya da devam edeceğiz. Manevi olarak her zaman yanınızdayız, biliyorsunuz. Bu kez maddi olarak da sizlere destek vermek istedik. Üniversiteyi kazanan evlatlarımıza ve yeni üniversite mezunu gençlerimize 5'er bin TL maddi destekte bulunacağız. YKS tercih sonuçları açıklanır açıklanmaz kayıt belgesini ve mezuniyet belgesini alan Menemenli her bir öğrencimizi Belediyemiz Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüze bekliyoruz. Menemen Belediyesi ailesi olarak, abiniz Aydın Pehlivan olarak her şey sizler için diyor, başarılar diliyor ve hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.